Evin mantolamasına hala devam ediyoruz. Şu anda dış cephe bitti. Sade girişimiz kaldı. Ve cam kenarları, söveleri.
Eski halinden eser kalmadı Osman.
Eski halinden eser kalmadı.
Öyle video çekmek kolay değil. Yani hepsi ayrı ayrı. Çayımı da unutmayayım bari. Kabak reçeli yapacağım. <laughs> Canım kabak reçeli yapacağım da bunu ayrıca ne paylaşacağım. Onun için buna ekstra bir video yapıyorum.
Hmm.
Yani kabak reçeli nasıl yapılır diye video hazırlayacağım. Burada kireç.
<laughs> Kireç değil mi?
Kireç. Hı. Onun suyunu kullandım. Bunlar birkaç kere yıkamam lazım. Ama şimdi leğenim nerede? Gündüz dışarıda, gece içeride <laughs> hep bir <laughs> hep çalış.
Çalış, çalış, çalış.
Yani sonuçta bahçede olan ürünleri de bu şekilde değerlendiriyoruz. Bunun için de bahçede toplayınca evde de iş oluyor tabii. İşte güzel yanı her şey organik ve kendi el emeğin oluyor. En güzel yanı o.
Evet.
Al bir sık sen. Bunu sıkmana gerek yok.
Var mı dilimi?
Orada kabak var ha, dilim olarak yok işte. Kabağımız var. Şimdi cam kenarlarında bitirmek üzereyiz. O alt tarafa bir şey koymayacaksın herhalde. Öyle kal.
Oraya fayans var ya, bir şey koyamayız oraya.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
Kod farkı da var.
Hı.
Bu 50 galiba bunlar ya. Ama şu küçük galiba.
Bir tanesi 60'lıktı galiba ya.
Ha, bir tane bak bir tane de içeride var.
Yardımcı olayım mı? Ama çıkardın değil mi?
O üstü çok tozlu. Onları bir yıkayalım.
Bir su tutacağız ya.
Yağlarımızı alacağız da şunları şöyle bir yine elden geçirelim. Kaldırıp temiz koyduk da yine de bakmakta fayda var. Evet, bir şey yok. Tertemiz. Okey. Şu kenarını bir daha alayım. Bu da tamam. Tertemiz. Yani sonuçta yağ bidonu biraz yağ kalabilir üstünde. Okey. Yağlarımızı alalım. Ondan sonra bunları da yıkadık. Şunu kurutsak mı ya? Gerek var mı? Şu iki. İnşallah bu kadar yağımız çıkmıştır. <laughs> Ha?
Herhalde çıkar ya.
Ha, bazen beklenti çok oluyor. Sonra hayal kırıklığı oluyor. <laughs> Yani fazla beklenti olmaması daha iyi.
Yani normalde 6'ya 1, 7'ye 1 veriyor. Dur bakalım.
Okeyiz o zaman.
Hadi.
O zaman yani.
Gidelim yani.
Canım oradan anahtarımı al. Unutmayalım. Veyahut da dursun. Anahtar var.
Hayır hayır.
Evet, zeytin budamaya başladım ama ancak iki tane küçüklerden budadım. Aha.
Bak güzel olmuş ha.
Oldu değil mi?
Şöyle bak, görüyor musun?
Yani şurada bir dal var, biraz yukarı çıkıyor. Acaba onu da budasam mı diye düşündüm ama. Ya bazen kıyamıyorum ya.
Ayşe kıy bence.
Ha.
Kıy kıy.
Evet. Şimdi bir de bu atıkları temizlenecek bunların. Bak şimdi ne kadar güzel oldu şu ağaç. Değil mi?
Ya tabii bu ev inşaattan hiç kurtulmayacak ha.
Yok canım, baksana. <laughs> Hakikaten. O zaman bu kurt bunu bitireceğiz, öbürüne başlayacağız yani.
Umudu artık kestim ya. Hep inşaat içindeyiz ha.
Evet. Tamam, ben kapatırım kapıyı. Çık fındık gel. Biraz özgürlüğü yaşa. İçeride çok hapısın ya. Ya o kadar ona yeter bence. Tam taşımaz.
Tam da olmasın ya.
Evet.
Tam da olmasın.
Nasıl var bidonumuz var.
Acaba diyorum ki o bu boşu. Bunlara dökelim mi? Üstlerine. İçeride.
Ay büyük işmiş ya. Hakikaten büyük işmiş ya.
Ay fındık tam gelmiş, nereye kakasını yapmış ya. Ayağımın altına.
Kim var orada?
<laughs>
Hırsız. Hırsız.
Fındık şimdi her taraf kurtaracak. <laughs> Fındık diyorum, her taraf kurtaracak.
Tabii tabii. Şak orada, şak orada.
<laughs> Nasıl koştu?
Şey ya. Süpermen.
He?
Süpermen.
Süpermen, Süpermen. Gazman.
Şak orada, şak orada.
Bizimkisi Gazman, Gazman.
Aynen. Ki anında ilk bu kaçıyor.
<laughs>
Gazman işte.
Ay çok güzel zeytinler kalmış ya.
Ayşe her tarafına zeytin doldurdun ya.
Vallahi.
Hatun.
Canım.
Ne yaparsın be?
Çalışayım. Ağaç mı diyorum, ağaç.
Kırpıyorum valla.
Kırpıyorum, kırpıyorum. Bu ağaç bu sene güzel verdi. Seneye fazla vermeyecek.
Evet.
Onun için vallahi bunu taşımak da bir iş ha.
Şey değil mi?
Ha, tamam.
Ağır ya.
Ağırlığından değil, hantal.
Beraber
Yok yok, o ağırlığından değil, hantal, hantal. Hantal. Evet.
Şu ağaca çıktı mı? Çıkmadı değil mi?
Yok yok.
Ama bak bu çok şey olmuş ya.
Güzel oldu değil mi?
Çok yakışıklı olmuş yani.
Hey, yakıştırdım.
Evet. Oy.